Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte albaraka üzerinden vadeli hesap nasıl açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Albaraka'da karlı hesap yani vadeli hesap açma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Güncel kar paylaşım oranlarına birlikte bakalım. Buradan güncel kar paylaşım oranlarına rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz. Tabii ki bunlar değişkenlik gösterebilir. Karlı hesabınızı yani vadeli hesabınızı albaraka mobil ve internet şubesi üzerinden yeni hesap açma bölümünden yapabilir veya size en yakın albaraka Türk şubesine uğrayarak ya da Alo albaraka olan yani müşteri hizmetleri 0850 222 5 666'dan Albaraka'da karlı hesap yani vadeli hesap açma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.